Günaydın arkadaşlar. Dün biraz yağış vardı gece. Yani çok fazla değildi. Çadırımız hala biraz ıslak. Şimdi bir kahve yaptık. Sabah kalkınca. Tabii gene kahvaltımızı hemen kalkınca yapmıyoruz. Güzel bir manzara bulduğumuzda kahvaltımızı yapacağız. Şimdi toparlanıp çıkacağız. Saat 8 civarı. Bugün Çukurbağ üstünden Kaş'a ulaşmayı düşünüyoruz. Yani toplamda 24 kilometre gösteriyor. Bugün bu rotayı tamamlayıp Kaş'a ulaşacağız. Kaş'a 9 günde varırız diye tahmin ediyorduk ama 6 günde ulaşacağız sanırım. 3 günümüz daha kalıyor. Rotayı oradan <clears throat> biraz daha devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bakalım, toparlanıp yola çıkıyoruz. Bu arada burada <clears throat> yani Antalya bölgesinde yani herkes yabani hayvan var mı var mı diye soruyordu da Patara kısmına kadar her yer çok sakin, sessiz, hiç yani en fazla yabani hayvan keçi görürsünüz orada. Köpek saldırısı falan da Patara'ya kadar yok. Ama Patara'dan sonra biraz köylere falan girdiğiniz için köpekler falan havlayabiliyor. Onlardan korkmanıza da gerek yok. Köpekler havlıyor havlıyor gidiyor. Hiç saldıranı görmedik yani. Çok havlayan vardı, hiç saldıran yoktu. Yolumuza devam ettik ama bu kısımda, Antalya kısmında böyle 800 ile 1000 rakımlar arasında yürüyorsunuz Kaş'a kadar. En azından Çukurbağ'a kadar. Dün gece burada <clears throat> yani domuz homurtularını duyduk. Bir tane Fransız arkadaş vardı. O da çadırını toplayıp biraz önce gitti. Biz kalkmaya yakın biraz yani çadırda bir ses yapınca şurada bir tane domuz görmüş o. Hemen bizim sesimizden kaçıp gitmiş. Dün 2 kere daha görmüş domuz. Biz hiç görmedik ama gece seslerini duyduk. Birkaç homurtu da duyduk. Domuzlardan da korkmanıza gerek yok. Çok tırsak hayvanlar. Direkt kaçıyorlar yani görünce falan. Şimdi çadırımızı topluyoruz. Yola koyuluyoruz.
Gökçeören'den Çukurbağ'a gelirken arkadaşlar haritadan baktığınızda tam 6 kilometre kaldığında büyük ihtimal burada olacaksınız ve şu manzarayı göreceksiniz. Sabah erken saatlerde gelirseniz çok güzel bir sis denizi burada oluşuyor. Biz tam bu kısma ulaşamamıştık. Resmini çekmiştim ben. Fotoğrafı şuraya koyuyor olurum. Eğer o saatlerde o fotoğrafı çektiğim anda burada olsaydık çok daha iyi bir manzara olacaktı. Sizin de aklınızda bulunsun. Çukurbağ işte 6 kilometremiz kaldı. Şuradaki köy Çukurbağ arkadaşlar. 3 kilometremiz kaldı. Hemen şu önümüz Kaş. Ama şöyle ufak bir sıkıntı var. Arkamızda kara bulutlar gelmek üzere yani. Hiç yağmura yakalanmamıştık daha. Bugün az yağmur gösteriyordu ama Fethiye'de şu an bir arkadaş var. Fırtına kopuyormuş. O yağmur inşallah buraya gelmez. Hava durumunu kontrol etmiştik. Çok az bir yağmur yağacağını düşünüyoruz. Bakalım en azından Çukurbağ'a gidene kadar yağışa yakalanmazsak. Şu an bir ufak çiseliyor. Böyle tatlı tatlı yağarsa güzel olur. Çukurbağ'a doğru gidiyoruz. Yağmura yakalandık arkadaşlar. Videoyu çektikten 3 dakika sonra falan başladı. Biz tam yola koyuluyorduk. Fellos Antik Kenti'ne geldik. Şöyle bir yer bulduk. Böyle bir ev gibi bir yer. Kapalı alan. Şuraya matımızı serdik hemen. Böyle oturacak yer var. Kahvaltımızı yaptık. Vallahi o kadar yürüdük. Şuraya böyle yayıldık. Yolda tanıştığımız arkadaşımız. <laughs> Buraya direkt yayıldık. Vallahi o kadar yol yürüdük. 15 kilometre falan yer yaptık. Yol yürüdük de burayı tam yağmur esnasında buraya denk gelmemiz nasıl bir şans ben de bilmiyorum vallahi. Şimdi burada yağmurun dinmesini bekliyoruz. Bir kahve yapacağız artık. Biraz keyif yapıp yolumuza devam edeceğiz.
Ben şimdi öğrendim kahve yapacağımızı.
Yapmayak mı?
<laughs> Yapak.
Antik kenti bulduğumuz gibi bıraktık arkadaşlar. Bu arkadaşın eşyaları, onu da alacağız. Çöpümüz burada. Çöpümüzü zaten videolarda aşinasınızdır artık. Çantamızın arkasındaki poşet genelde bizim çöplerimiz oluyor. Bir çöp bulunca onları da oraya atıyoruz. Burası bizim yağmurda çok işimize yaradı. Şimdi hava açtı. Çok güzel bir şanstı gerçekten. Şimdi yola koyuluyoruz yavaş yavaş. Musa yolda bizi bekliyor.
Free Cold Water Sebil. İngilizce bile yazmışlar arkadaşlar. Antalya, Muğla'ya göre bir tık daha iyi bir yer. Çukurbağ bunun en, en güzel örneği. Evlerin bazılarında bunları belediye koymamış. Evler kendileri koymuş. Garajında falan birçok yerde vardı. Köpeklerimiz bizi takip ediyor. Çukurbağ çok sevdik o yüzden. Şimdi Kaş'a doğru geçiyoruz. 7 kilometremiz var. Yolda zaten hiçbir su sıkıntısı yaşamadık ama hiçbir köyde de bu kadar çok sebil görmemiştik açıkçası. O yüzden çekmek istedik. Şimdi Kaş'a doğru geçiyoruz.
Bu üçüncü.
Arkadaşlar köpekler genelde böyle havlıyorlar havlıyorlar. Yani üstünüze de gelebilirler. Şöyle üstlerine yürüdüğünüzde genelde kaçıyorlar. Yani havlamalarından çok korkmayın. Çok karşılaşıyorsunuz köpekle. Genelde umursamayıp yolunuza devam edebilirsiniz. Böyle havlama sesleri eşliğinde gidin yani. Biz en azından böyle 15 tane köpek görmüşüzdür havlayan.
Bu zaten
Hiç saldıran görmedik.
bana gelin. Tam yaban dağ şeyi böğürtlenme.
Bu arada köpekten göremiyorduk az daha. Burada böğürtlen doluymuş. Biraz yiyip devam edeceğiz. Likya yolumuza yeni bir rehber. Hadi bizi ilk viewpoint'e götür bakalım. Kaş manzarasını kediyle göreceğiz sanırım ya. Köpeklere alıştık da. Kedi biraz tuhaf oldu. Rehber bizi buraya getirdi arkadaşlar.
Şey herhalde ya.
Kaş'a geldik.
Anfiteyatro var. Anfiteyatro gördün mü?
6. günün gün doğumunda.
Arkasında kamp alanı yapıyor.
Rehberimiz bizi getirdi. Güzel bir manzara var. Biraz manzaranın tadını çıkaracağız. Aşağı doğru inişe geçeceğiz.
Kaş'a geldik arkadaşlar. Oldukça dik bir rampa indik. Yaklaşık 45 dakika sürdü. Bize Gavurallı inişini hatırlatmadı değil yani. Şimdi şehir merkezine geldik. Bakalım bugün nerede kalacağız. Kedimiz tabii ki bizi yarı yolda bırakacak hali yoktu. Bizle aşağı kadar indi. Artık şehre ulaştırdık seni. Kendi başının çaresine bakman lazım kedicik. Merhaba arkadaşlar. Gökçeören'den Kaş'a kadar önce bir yoldan bahsedeyim. Gökçeören'den Kaş'a Çukurbağ'a gelene kadar yollar <clears throat> yani su ihtiyacınız yanınızda 1 litre su bulunması aslında yeter. Onun dışında biraz oradan rakım alıyorsunuz. 500'den 1000 rakımlara falan çıkıyorsunuz. O çıkışlarda yani birazcık yol dar, çalılıklar dar. Ayağınızı kesebiliyor. Yani kesmek değil de en azından takıla takıla artık sinir ediyor sizi. Biz hep şort kullandık. Bu ekipman videosunda gösterdiğim gibi buna uzun bir şey takılabiliyor, komple sarabiliyor. Üşendiğimden aslında giymedim. Biraz çizile çizile ayaklarım gitti. Size önerim biraz uzun, yani bacağınızı komple kapatan bir şey giymeniz çok daha iyi olacaktır. Onun dışında dediğim gibi su sıkıntısı yok. Çukurbağa'dan Kaş'a gelene kadar seyir terasa düz bir yol var. Zaten Çukurbağ çok iyi bir köy. Yani her yerde sebiller falan koymuşlar soğuk su için. Yani yazın yürüyenleri daha çok düşünmüşler ama biz de yararlandık ondan. Onun dışında arkadaşlar kamp alanlarından bahsedeyim. Bizim dün seyir terası olarak yani Kaş'ı yukarıdan gördüğümüz yere kamp atabiliyorsunuz. İsterseniz aşağı inip, aşağı inmesi biraz sıkıntı. Çok dik bir yer. Biraz vaktinizi alabilir. 40 dakikaya yakın gibi görünüyor ama 40 dakika falan sürer. Oradan Likya yoluna bağlandığınızda tekrar orada da free kamp alanları mevcut. Biz buraya indiğimizde şeyimiz yoktu. Yani hava kararmıştı artık. Bir de Bahadır'ın Airbnb'de şeyi vardı. İndirim kodu gibi bir şey, tam bilmiyorum ben de. O yüzden buraya herhangi bir ücret ödemedik. Bir de 6 gün artık ilk defa bir yerde kalıyoruz. Yani bir pansiyon ya da <clears throat> yani kalacak herhangi bir yerleşkede kalmamıştık. En son duşumuzu Patara'da almıştık denize girdikten sonra. Burada bize artık bir yenilenme şarttı. Zaten 9 günde buraya hesaplamıştık. 6 günde geldik. O yüzden rotayı biraz daha uzatıyoruz. Şimdi buradan size bahsedeyim. Bu kaldığımız yer iki yataklı bir oda aslında. Airbnb genelde ev kiralanıyor diye biliyorum ama oda da kiralanıyormuş. Burada duşumuzu aldık. Güzel bir manzarası var. Şimdi manzarayı birazdan gösteririm. Rotayı Kaleköy'e kadar uzattık. 2 gün. Orada en son bir kano yapacağız. Pazar günü turumuzu bitireceğiz.
Şimdi yoldan size bahsettim. İsterseniz bu arada Kaş'a inmeden, ya Kaş'ta bir yerde kalmak istemiyorsanız üst tarafta dediğim gibi kamp atarsınız ya da bir pansiyon bulup burada bir rahatlarsınız. Belki turunuzu burada tamamlayıp Kaş'ı gezip dönebilirsiniz. Şimdi size biraz manzarayı göstereyim ve videoyu bitireyim. Bir de mekanı da görmüş olursunuz belki kalmak isterseniz. Airbnb'de zaten Kaş'a baktığınızda teras diye bir yer, buranın resimlerini görürsünüz. Böyle bir manzarası var. Güzel bir manzarası. Akşam da güzel oluyor burası. Bu saatlerde de güzel. Bize de güzel bir yenilenme oldu. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere.